Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Mobile'de sadece bıçak oynama challenge yapıyoruz. Sadece bıçakla kill almaya çalışacağız. Bıçak ve bomba diyelim ona. Silah kullanmayacağım yani. Şöyle bıçağı da çekeyim. Geldik yeri bombalayacağım. Büyük ihtimal çok öleceğiz ama olsun lan, bıçak bıçak. Gel. Neredesin? Böyle pusa pusa oynayacağım artık. Hayır ya. Ben düşman zannettim. Şimdi bombayı sallayalım şöyle. Tamam. Oraya salladık. Gel gel gel. Ah oğlum ben bıçak atacağım. Bir sakin ol. Aa, o bıçak attı bana. <laughs> Ben de sallamıştım ama ben boşa salladım herhalde. Sadece bıçakla oynuyoruz. Sadece bıçak. Abicim buna ne yapayım ya? Pustum o kadar da. Hadi alabildiğince çok kill almaya çalışacağım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Oğlum, aa baka bak. Ne oldu? Pingim fazla mı? Bakayım kaç. 74 65. Pingim de yok ama. Hayır ananın. Dur dur bir bıçak atayım. Aa, attım vallahi attım. İki bıçak. Bıçak 2 oldu. Bıçak 3 olacaktı. Olamadı. Tamam, 2 bıçak attık şu an. Devam devam. Rush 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 rush. Burada yok bir şey. Alacağım şöyle. Nasıl lan? Abi benim de bıçakla gelen adama arkadan vurulur mu be? Şimdi bıçak rush bıçak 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 rush. Oha bomba. Abi sal da bir. Burada adam var, ne yapacağız? Kaçacağız buradan.
Dur. Lan oğlum bıçaklayacağım işte. Elimde bıçakla geziyorum. Aa bıçak 3. Aa bıçak 4. Bıçak 4. Abi bıçak. Adamların base'ine girip bıçak çekmişim ya. Oğlum vurmayın işte. Vurmayın ya. Bir bıçak giyin de vurmayın. Kaç kill aldım acaba? 4 tane bıçak attım. Bir tane bombayla kill aldım. 5. Şimdi bıçaklar aş. Gel. Neredesin? Oradasın. Hayır. Kaçıyor, <laughs> kaçıyor. Abicim bak çok eğlenceli de. Bunlar tryhard'a bağlayıp beni kesmeye çalışıyorlar. Lan oğlum adam bıçak çekmiş geliyor. Elinde silah olduğunu bile bile. Aha. Kafasını kestim. Seni attım böyle. Kesin tutar o. Abi sal da bıçak atayım. Aha. Oha. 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 10 tane bıçak attım. Kesin. 10 tane. 10 kilim olsun bari ya. Çok çok bıçak attım. Bence güzel maçtı yani. Eğlenceliydi. Bunu yapılabilir. Abi 9 kilim var ya. Şimdi ikinci maça geçelim hadi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yine bıçakla gideceğiz. İlk önce bombayı sallıyoruz her zamanki gibi. Bak şöyle. Ya, havada patlar ya da dur dur. Burada nasıl bıçak atacağız lan? 1 2 2 3. Çok tryhard'ım şu an var ya. 4 5 6 lan. 6 7 8 9. Ah be. Oğlum bıçakla 9 kill aldım. Bu ne lan? Bunları da kullanalım artık bir zahmet yani. Full bıçakla oynuyorum. Ve 9 kill aldım şu an. Devam devam devam. Yetmez. Full bıçak. 20 killimiz var bıçakla. Abi 2 kişi neyse. Biraz önce 10 kişinin arasına dalıp ölmedim ama 2 kişinin de beni vurması. Abi 11. 11 oldu. Birini avladım. Ötekini avlayamadım ama aldı bizimki. Güzel. Ay yanlış attım. Yanlış attım. Ay sisin içine girseydim belki ölmeyebilirdim. Şu an 12 killimiz var bıçakla. Bıçak ile 12 kill. Devam devam devam. 20 kill alana kadar. Koş lan oğlum. Şimdiye kadar vurduydum ben seni. Bıçak attım. Erken salladım değil mi? Hayır. Abi <laughs> bizimkiler de coştu bıçakla. Geliyorlar sürekli diyeceğim. Dur benim aha burada. Aha bir. Arkamı dönemedim yoksa onu da alacaktım. Bıçakla 14 kill şu an. Şu an 14 killimiz var. Abi arkadaşlar böyle çok konuşamıyor olabilirim. Kusura bakmayın. Harbiden yani size en iyi şekilde içerik... Of bir dakika. Aldım. Aldım. Lan çekil. Aha. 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 Neredesin?
Aha. Lan ne oldu? Bombayı bize çarptırıp mı öldürdü? Neyse. 17 killimiz var. Bıçakla 17 kill. Bıçakla 17 kill. Hadi bakalım. Videoyu beğenmeyi unutmayın bu arada. Çok güzel içerik çıkartmayı. Bum. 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 Güzel. Tamam. <laughs> 35 tane bıçak sallamama rağmen. Abi ben alacaktım. Ben alacaktım. Bıçakla 20 kill. Atarım başlığa. Acımam. Bana özendiniz hep. Hep bana özendiniz. Güzel. Takımı da coşturttuk. Takımda bıçakla. Bıçaklar vs silahlar yaptık. Abi bıçakla birinciyim ya. Nasıl bir oyundur bu ya. Çok güzel. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.